Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bit pazarından aldığım <clears throat> bir laptop bataryasını inceleyeceğiz. Bunu normal bilgisayarcılardan da satın alabilirsiniz. Hurda olarak tabi satanları verirler. Bu bataryamız on nokta sekiz volt değerinde, dört bin iki yüz miliamper kapasiteye sahip altı hücreli bir laptop bataryası arkadaşlar. Ben bunu videodan önce sökmeyi denedim. Buna girmeyi denedim arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte şimdi sökelim. Bunu sökerken şu iç taraflarında şu artı eksi kutuplarının bağlı olduğu devreler var arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edelim. Bu arada videoya girmeden önce, başlamadan önce elektrikle ilgili hiçbir bilginiz yoksa bu işlere girmeyin arkadaşlar. Çünkü bu on sekiz altı yüz elli piller, bataryanın içindeki on sekiz altı yüz elli piller patlama oranı oldukça yüksek bir pildir arkadaşlar. Yani onu bu videoyu izleyip gidip işte senin videonu izledik, efendime söyleyeyim, ondan sonra laptop bataryasını sökerken laptop bataryası patladı, bütün mesuliyet sana ait demeyin arkadaşlar. Bunu böyle içindeki devreye zarar vermeden arkadaşlar açacağız. İçinde yeşil piller bize gülümsüyor arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz üzere bir devre var. Şurada bir kağıt gibi bir şey var arkadaşlar. Şu kağıdı sökelim. Batarya bize şuradan gülümsüyor arkadaşlar. Şöyle bir düz tornavida yardımıyla kastırarak açabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda lityum pilimizi ortadan elimize aldık.
Arkadaşlar bu lityum pilleri kullanıyorsanız elektrik bilginiz olmadan kullanmayın arkadaşlar. Bu pillerin e, patlama oranı çok yüksek. Şimdi bu pillerimizi söktük arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi yeni fark ettim. Bu bataryanın arkasında şöyle size de size göstereyim arkadaşlar. Toshiba yazıyor. Ama pilin üzerine dikkat ettiğimde arkadaşlar şöyle netleyecek mi? Samsung yazısını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu batarya muhtemelen daha önce değiştirilmiş. Yani bunun Toshiba olup da bunun Samsung olması çok imkansız arkadaşlar. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla evde kendin yap elektronik videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.